Beyazıt Bey, Beyazıt Bey.
Teşekkür ederim. Efendim buyurun.
Bir şey sorabilir miyim ama özel.
Tabii gel buraya. Gel burada sor. Yanıma gel.
Tamam.
Gel, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Heh.
Memur olmayı hiç düşündünüz mü?
Vallahi aslında öğretmen olmayı düşündüm ama çok kutsal bir meslek. Kısmet olmadı diyelim yani.
Ama aslında iyi ki de olmadınız. Yoksa biz siz olmadan ne yapardık? Ama ben yine de burada bulunan ve memur olmak isteyen arkadaşlarıma bir öneride bulunmak istiyorum.
Estağfurullah, teşekkür ederim. Bulun bakalım.
Memur olmak için KPSS'ye hazırlanan tüm arkadaşlarıma ısrarla ihtiyaç yayınlarını öneriyorum.
Evet, ver bakayım şu ihtiyaç yayınlarını bir. Çünkü bu bizim zamanımızda yoktu bu ihtiyaç yayınları ama ben bu ihtiyaç yayınlarını biliyorum. Onu söyleyelim yani.
Evet.
Evet, memur olmak isteyen arkadaşlara ihtiyaç yayınlarını ısrarla öneriyoruz.